Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Surge ile ilk elimizi atacağız.
Farklı farklı
Surge ile ilk elimizi atacağız.
Mahalleler
Bir önceki videomuzda bu Surge'ü nasıl çıkarttığımı size anlatmıştım.
falan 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 derken şimdi o anasının Alman, Alman, derken şimdi artık akrabalar
Umarım size de çıkmıştır. Yani çıktıysa size alkışlıyorum. Durun alkışlayayım. Neyse, Surge'ümüze ama kardeşimle gireceğime söz vermiştim.
risk bayağı yüksek yani. Yavaş yavaş emin adımlarla yaklaşıyor yani.
Onu da bir izleyelim.
Bu illet herkese bir selam verecek yani.
Dur. İzleyelim hatta.
Durum onu gösteriyor.
Onu da bir izleyelim hacı abi.
Ama eksiyorsa bütün içeride isabetli yakala.
Ana AFK kalmış. Heh, ilerliyor. Eymen bak. Rosa geliyor size doğru. Jackie geliyor. Rosa pustu. Dynamike itti onu. Sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar şöyle bir kardeşimi izleyeyim.
Tabii canım, kimyasal en güzeli kolonya ya.
Hacı abi ne abi ne abi. Aha Bo'yu öldürdüler.
Onunla döndürüyor.
Eymen kaleye geliyorlar.
En güzel kullanılan bir şey yani.
Eymen kaleye geliyorlar.
Gayet isabetli. Şimdi sana ne soracağım?
Eymen kaleye geliyorlar.
Şimdi bakıyorum böyle eski Yeni Türk Tribünlerinin bir şeyini okudum da şeyi merak ettim.
İşte saldır bakalım kaleye iyice.
Gemiyi biliyorsunuz ki fareler terk
Mike'a bak, ultiyi boşa attı arkadaşlar. Neyse Eymen eğer gelmiyorsan ben şey yapıyorum Eymen.
İngiliz acentleri falan getirdiler yani. Bu fareler böyle terk etmeye başlayan var mı?
Eymen.
Ay ben yanlışlıkla yaptım.
Ha, Eymen yanlışlıkla el atmış arkadaşlar.
Yani ona göre haberin doğruluğunu anlayacağım yani.
O yüzden birazcık onu beklemeliyiz.
Ben şurada uzaktan kumanda koydum.
Oo, o zaman haber doğru.
Eymen aşağıda çalılı adam vardı.
Varsa. Başka?
Ana. Arkadaşlar Nani kumandayla kontrol ediyor, gördünüz mü? Videoda izleyeceğim bakın. Nani şurada bak kumandayla kontrol etti.
Öldür lan.
Arkada Nani'nin bear var.
İşte bu.
Evet.
Kaybettik. İşte bu.
Kaybettik diye seviniyor ya. <laughs>
Artık seni davet ederim.
Et bakalım davet.
Ya giderler.
Ama ben hesaplaşma girerim Eymen.
Önemli olan gitmeleri yani. Mesela başka kim gidiyor?
Yıldız açar.
Şu Yağız'ı at abi. Yağız'ın üstüne bas. Kırmızıya bas sonra. Ne yapıyorsun? Gel.
Yani Twitter'da gördüm.
Tamam arkadaşlar, artık Surge ile ilk elimizi
Ama kesin Deden Hamza Aydoğdu dedem bunu istifa etmiş ve edecek diye duyuyoruz diye yazmış.
atabiliriz.
Şimdi böyle bu adam boşuna boşuna öyle bir şey atmaz yani.
İşte bu. Surge ile ilk elimizi atıyoruz arkadaşlar.
Eğer mesele biliyorsa, istifa ettiyse, dediyse bir şey varsa
Hesaplaşma modunda gerçekten mükemmel bir karakter.
Hazır mı?
dedim.
Hazırım.
Şimdi bir sorayım bebeğe dedim.
Gerçekten mükemmel bir karakter arkadaşlar.
Yani gemiyi fareler terk etmeye başlıyorsa iş doğrudur.
Babamın sesi gelebilir arkadaşlar. Kusura bakmayın o zaman.
Demek ki doğru. Çünkü durumu
Arkadaşlar
Arkadaşlar bir de ben oynuyorum.
ne kritik.
evet, kardeşimle beraber oynuyoruz.
Yakında İK'da gider, lojistikte gider.
Arkadaşlar mükemmel bir karakter. Eymen yardım et bana. Ha, sağ ol, yarım saatte kutu kırdığım için. Birinci seviye bir rütbe çünkü Surge'üm.
Ana!
İnşallah kaybederiz de görürüz. Aha işte Cares. Sık bakalım şuna, helal olsun. Ben kestim.
Ama yasak yani ama atamazlar.
Aha sütünü öp. Aha üstünü örttüm diyordum, sütünü öptüm oldu. Aha ben tüydüm.
Cumhurbaşkanlığı kararnamesi var. Yani çıkarma yok, yapamazlar.
Hashtag hairs.
Cumhurbaşkanlığı bu kanunen yasak yani. Hani çıkaramazlar da.
Hadi gidip gazları ölelim.
Şimdi genel başkan eğer ısrar ettiyse, edecekse bir şeyler yapıyordur, PR çalışmaları.
Dam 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 dam. Has Carl var.
Sıkıntılı durumda baş göstermiş sebepler.
Vur vur aga, aga vur, aga vur.
Çünkü çok
Aga hayır, olamaz böyle bir şey.
çok yanlış işler yapmışlardı yani.
Rush.
Ta o zamandan söylüyor.
Gel gel. Gel Hacı abi gel, nereye gidiyorsun gel.
Yani birçok yanlış işleri var adamların.
Gel ısırmayacağım gel. Isırmayacağım reis.
Maaş almaları, para almaları, yani gönüllü çalışması gereken, gönüllü çalışması gereken insanların
Gel ısırmayacağım. Aha saldır Eymen. Eymen saldır. Eymen saldır diyorum sana, saldır.
ücret alıyorlar, maaş alıyorlar.
Saldır. İyi saldır, bir daha saldır. İyice saldır diyorum sana, iyice.
Devlet eli kaplumbağa gibi işte yavaş yardımlar elinde, tokadı ağır olur yani.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Aga be.
Neyse ikinci gün.
Neyse aynen arkadaşlar, ikinciyiz. Hiçbir sıkıntımız yok. Keşke beşinci olaydık ya.
Yani onu paylaşınca niye paylaşıyorsun ki işte adam apaçık söylüyor yani.
Neyse arkadaşlar o zaman
Adamın kılığından şeyinden belli yani adamın ya.
ben de şey diyorum arkadaşlar, ben bu Surge'ü çıkartabilir miyim diye düşünüyordum.
Yüzü dilinden belli ya. Adam sahtekarca ifade etti. Yani adam diyor ki siz maaş alıyor musunuz? Ben fahri çalışıyorum diyor.
Çıkardım arkadaşlar, inanamıyorum.
Ben diyor işte yok Artvin İstanbul Üniversitesi'nde, Aydın Üniversitesi'nde bilmem nerede öğretim üyesiyim, orada çalışıyorum diyor.
Arkadaşlar bakın şimdi burada da Colette var.
Dönüyor çeviriyor mesela holdinglerden bırak kaldı.
Colette'i sizce çıkartabilecek miyim? Bence çıkartam.
Ne kadar alıyor diyor.
Aha kötü Colette. Aha kostüm var.
3 Erol Holding'den 3 asgari ücret diyor.
Kesin Brawl Pass'a özeldir o. Neyse hadi Mencucuğum hazır ver.
Ulan başta diyordun hani diyor fahri çalışanım falan <laughs> her tarafı yalan.
Evet arkadaşlar sizle beraber gidiyoruz. Ben de bu maç sesimi yükseltmek istiyorum.
Ya bunlar bir tarafa, bunlar bir yapmışlar PR.
Of şimdi sağır oldum.
Birçok işler var.
Ben bu Surge'ün sesini çok seviyorum.
Kanuni Bu işler sıkıntılı işler.
Çok kalın ve çok güzel geliyor bana.
Eğer Müslüman kişiler biliyorsa bunlar böyle.
Ama çok olunca da biraz dozu kaçıyor tabii ki.
Bunlar kedi sürüsü gibi gelirler diyor, para derler.
Arkadaşlar bana bu karakteri yani Surge'ü kardeşim çıkardı.
Buradan başka bir yere geçerler. Nereye gidiyorlar? Güvenli nerede?
Yani ben aslında kardeşime teşekkür etmeliyim. Eymen Spike alırsın sen, niye kaçıyorsun? Spike alırdın güya bir de güya bir de güya.
Yani para kaymakta diyor, onlar oralara giderler. Bunları tabii engelleyemiyorlar ama bir yerde.
Altılık Surge'den kim kaçmaz?
Bunlar da yakalanırlar bunlar.
Ben. Niye? Çünkü altılık Surge benim derken öldüm.
İnsanlar.
Evet, mükemmel bir oyuncuyum arkadaşlar.
Ne? Sen şimdi karamba demişken sizin gelme durumunuz var derken özlediniz ya.
The Surge'ün kaybedişine keşke baksaydım. Hadi Eymen hazır ver.
Özlettiler mi yani?
Aa Surge artistmiş. Ellerinde artist işareti yapıyor.
Neyse. Arkadaşlar bir de Colette ultisini de değil de vuruşunda kalpli çikolata atıyor ya. Ben de onu anlayamadım. Beynimi yaktı o da benim. O da benim beynimi yaktı yani. O da benim beynimi yaktı. Eymen ölüyorum. Eymen help'e gitme, koş. Kaç. Kaç Eymen. 9 8 dayan, 7 6 5 vur. Helal olsun, kaç. Hayır kaç. Heh, tamam bekle şimdi. 2 1 geldim.
Gel lan savuralım.
Hashtag YT. <laughs> Öl de itemlerini ben alayım. Aha beşlik bir cini. Bana ne yapabilir ki diye düşünme sakın.
Abi tek yukarı şeyin kaldı.
Beşlik bir cini bana ne yapabilir ki? <laughs>
Tek yukarı şeyin kaldı.
Beşlik bir cini bana ne yapabilir ki? Beşlik bir cini bana ne yapabilir ki? Kaç. Hashtag hairs. Hashtag hairs. Kim kazanır? Ben kazanırım. Kazanamazmışım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir... Aha. Abo bizim Surge Reis çöküşe geçiyor. Arkadaşlar bir de sizce Surge gözlüğünü nereden çıkarıyor la? Ben onu da anlayamadım. Neyse ben bu videoyu biraz kısa tutacağım. 10 dakikayı geçsin kapatacağım ben. Hadi etkinlik hazırla bakalım. Soygun mu istiyorsun? Tamam soygun açalım. Hazır ver.
Var ya.
<laughs> Tamam. Tamam çok özür dilerim. Tamam. <laughs> Tamam ben de oynamayacağım bu zaman.
Oynamayacağım ben.
Sık bana sık bana sık. Belki ölürüm. Bana sık. Bana sık. Heh, ölüyor mu? İyi tamam o zaman ben de saldırayım bari. Aha Power Surge oldum şimdi.
Ya
Bu jigatte. Dın dın bu jigatte.
bu işlerin yani rahatlığı var.
Vur adamlara, helal olsun sana.
Ama gelen kenarlardan öğreniyorlar.
Şşt, butlara bak bak, butlara bak bak, butlara bak bak bak, butlara bak bak, butlara bak.
Bilmiyorum.
Çok boş yapıyorum, mikrofon kapatacağım. Yapamadım, uyuz oldum.
Eskiden bir durum bir durumun ondan sonra müdahale eder yönetmen.
Tuşları karıştırdım. Aha Emz var şurada. Bak bak bakın arkadaşlar şuna bakın.
Bu iş böyle.
Görüyor musunuz?
Ama sen her şeye burnunu sokarsan sanki gibi
Bakın kumandayla kontrol ediyordu.
Koltuğu öldürdü.
Böyle de dursun.
Hashtag haters olduk şimdi.
Arkadaşlar yapsın.
Hop pazar.
Yani
Sık Eymen, helal olsun sana.
her zaman böyledir yani. Ama işte dengeyi sağlamak da zor.
Bebeği koy bakalım bir tane.
İlla ki getirsin yani.
Helal. Yalayım. Yalayan mı yalayan mı? Gel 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 gel. Aa, Hacı abi uçurdu reis. Selamun aleyküm. De ölmeseydim. Aha Mencu 7 yıldız olmuş lan.
Ya helal olsun canım, ne demek, estağfurullah, helal olsun.
Hashtag haters hiç görmedim ben.
En büyük büyük Allah ya.
Aga hayır, bana sataşma. Don't do this. Oh my wow çektim. Şu anda hiç aklıma bile gelmemişti onun öyle.
Ya onu benim söylememe gerek yok.
<laughs> Milleti gıcık ettim, öldüm ya.
Emek belli bir şey O her zaman belli olan bir şey.
Önüne geçiyorum dostum.
Emre'ye de her zaman söylemişim.
I'm your friend.
Oğlum yapma bak. Böyle konuşma.
Aha.
Adamın yüzüne karşı. Yani benim Emre'yle çok mevzum var. Adam bana
Aha Bibi kazandı.
ekmek getiriyor, peynir getiriyorlar. Emre sen bana niye ekmek getiriyorsun, peynir getiriyorsun?
Hashtag haters olduk arkadaşlar.
Abi yersin bilmem ne.
Çok uyuz oldum. Hiç kazanamadık ya.
Lan oğlum ben normalde ben hiç getirmiyordu.
Bir kere hadi Eymen.
Ayıp, niye getiriyor?
Aha dur dur, soygun açacağım sana. Hadi.
Emre böyle bir adam. Al götür oğlum arkadaşlar da. Ve evine götür çocuğun yesin.
Arkadaşlar bir kere bir win alalım. Çok isterim yani win almayı.
Ya inanmıyor muydun biz söylediğimiz zaman?
Power Surge oluruz sonra.
Ya şimdi
Cares. Oha olmaz böyle bir şey ya.
ben
Oo.
Emre'ye her zaman söylüyorum.
Eymen koş. Dal bakın millete.
Bak sen çok akıllı adam.
Helal olsun sana. Akıllı adam işi bu.
Sana işine geldiği zaman bir evrak yaptığı zaman ya Altay böyle yazmış nedir la, ben dün ne yaptığını bilmiyorum.
Ya what the tövbe estağfurullah ya.
Sen bak söylüyorsun.
Onların kalesini kim fethediyor la?
Ki aynı enerji.
<laughs> Bot attı ya.
Götürmüyorsun yani. Onu ona çarptırıyor, bunu buna çarptırıyor.
Bot kontrol hashtag haters.
Onu oradan şöyle yap.
Dal Eymen, dal Eymen, helal. Kardeşim karakter çıkarabildiği gibi adam gibi bir oyuncudur da arkadaşlar.
Ben her zaman keyfimizden konuşuyoruz biz yani. Yani sen de öyle bak.
Tamam ben şöyle canlarını bir azaltabilirsem.
Öyle değil mi? Zaten ayrılacağım dediğinde ya Emin tamam ayrılacaksan ayrıl, o ayrı bir mesele.
Daha dokunmadım bile. Ne vuruyorsun millete?
Onu ayrıca konuşuruz ama bir iş var orada, onu ne yapalım? Önce onu.
Awesome.
Doğru mu?
Come here baby.
Olması gereken bu değil mi?
Aha Öldüm.
İş mevzunu kapatırız. Sana nasıl yardımcı oluruz yani ayrılma konusunda veya ayrılmaman konusunda o zaman konuşuruz.
Oh be, bir kere win aldık. Oha, Jack'in üzülüşü değişmiş.
Doğru mu?
Kaybedişi değişmiş.
Milletin iş bekliyor.
Evet, iki rütbe birinci seviye Surge yaptık arkadaşlar. Surge yaratıcıdır. Aha Eymen dur bekle Eymen gel, taktik yapacağız. Kutum doldu, gel Eymen taktik yapacağız. Arkadaşlar videoda kesinlikle bir şey çıkmayacak ama yine de ben taktiğimizi yapalım diyorum.
Geliyorum. Geldim.
Şöyle taktiğimizi yapalım, bir önceki videodaki taktiği. Abo bize dönmedi ama yani bir önceki videoda böyle bize dönmüştü. Bir daha.
Neyse.
Bu sefer dönecek, bu sefer dönecek. Aha döndü.
Dön.
Vallahi döndü. Hadi aç bakalım reis kutuyu.